Neredeyse gelir, elinizi çabuk tutun biraz.
Tamam, tamam. Aman güzel kızım, söylediklerimi sakın unutma.
Ay tamam anne, tamam, hepsi ezberimde. Seksi bir kız olup bayramın gönlüne gireceğim. Böylece alamadığımız mirasa sayemde konacağız.
Aslan kızım benim.
Aman kızım, unutma! Bakışlar mühim. Erkeğin kalbine gözünden girilir.
Böyle nasıl?
Aptal, şaşı ol demedik sana. Seksi bakacaksın, içten yiyecek gibi.
Şimdi de elin köylüsüne yağcılık başlıyor.
Köprüyü geçene kadar ayıya dayı demeye mecburuz. Acele edin, neredeyse gelir.
Çekilin dedim, çekilin şuradan be! Çekil be kadın, çekil!
Defol, ver şu makineyi bakayım!
Ne yapıyorum kardeşim?
Senin de, makinenin de!
Ne oluyor ya, ne bu telaş, millet birbirini yiyor.
Efendim, bütün memleket sizi merak ediyor.
Benim merak edilecek neyim var ya? Ben hele şu davulumu alayım, davulsuz yapamam.
Efendim, evinize hoş geldiniz. Buyurun.
Buyuralım bakalım.
Buyursunlar efendim. Buyurun efendim. Hoş geldiniz efendim. Buyurun.
Bu ne ya? Ölü evi mi, diri evi mi?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk kızım, maşallah. Bu ne sessizlik ya?
Akrabalarınız içeride, sizi bekliyorlar.
Haram yiyicilerin hepsi buraya doluşmuş desene.
Sizi karşılamak için toplandılar. Buyurun.
Esselamun aleyküm.
Tanıştırayım efendim. Rahmetlinin dördüncü göbekten yeğenleri. Cengiz Bey ve karısı Meloş, kızları Jale Hanımlar.
İyi.
Sizi tanıdığıma memnun oldum.
Ah, rahmetli dayım sizinle tanıştığımız şu mutlu aile tablosunu görseydi.
Sevinçten gözleri yaşarırdı.
Ya adamı bari mezarında rahat bırakın.
Tanıştırayım efendim. Rahmetlinin beşinci göbekten akrabaları Cemil Bey, karısı Perizat ve kızları Nermin Hanımlar.
Memnun oldum.
Ah ah beyefendi! Babanız mezarında değil, kalplerimizde, şurada, göğsümüzde yatıyor.
Kızım geleceğinize öyle sevindi ki sizi rüyasında görmüş.
Ay sizi öyle bir vaziyette gördüm ki müthiş! Hiç uyanmak istemedim.
Vallahi hamamlık bir vaziyetse kötü.
Yalnız sen mi Nermin? Bayram Bey memleketin tüm kızlarının rüyasında.
Anlaşıldı. Bu gidişle hamamdan çıkmayacağız.
Ay ne güzel!
İyi günler patron.
İyi günler.
Ne haber? Röportajı yaptınız mı?
Ne röportajı, resim bile çekemedik.
Anlamadım.
Muhafızlar korkunçtu.
Oh, canavardan beter! Milletin fotoğraf makinelerini kırdılar.
Keşke sizi de gebertseydiler de kurtulsaydım. Yahu haberlerin en kralı burnunuzun dibinde, siz uyuyorsunuz. Allah'ın köylüsü gelip memleketin en zengin adamı oluyor. Tüm insanların rüyası. Bundan hala haber mi olur? Bir röportajı beceremediniz. Defolun! İkinizi de kovuyorum.
Beni dışarıda bekle.
Zat haliniz hala defolmadınız mı hanımefendi?
Hayır. Çünkü çok enteresan bir fikrim var patron.
Fikirlerini kendine sakla. Bana bu herifin resimleri lazım. Röportajı lazım.
İşte ben de onu diyorum. İsteklerinizi yaparsam mükafatım ne olacak?
Bir maaş ikramiye.
Hayır. 3 maaş ikramiye, bir ayda ücretli izin.
Ne? Çıldırdın mı sen? Hayır.
Evet. Beni tanırsın patron. Kafayı taktım mı halledemeyeceğim iş yoktur. Hı? Oldu mu?
Oldu inatçı keçi. Ama beceremezsen vallahi kovarım seni.
Fark etmez. Zaten kovmuştun.
Hesaplarımızda tam 80 milyon açığımız var.